Merhaba, İngiltere'den selamlar. Eğer yolunuz İngiltere'ye düşerse yanınıza mutlaka almanız gereken bir şey var. O da bu elimde gördüğünüz converter, yani çevirici. Eğer bu yanınızda yoksa laptopunuzu kesinlikle şarj edemezsiniz. Çünkü burada bütün prizler şurada gördüğünüz şekilde bu şekilde olduğundan dolayı laptopunuzu kesinlikle şarj edemezsiniz. Telefonlarınızı da herkese o şekilde şarj edemezsiniz. Ondan dolayı buraya gelmeden önce Türkiye'den de alabilirsiniz. Ben Türkiye'de aklıma gelmişti ama alamadığımdan dolayı burada bir marketten 3 pound'a aldım. International USB Travel Adapter diye geçiyor. Converter diye de sorabilirsiniz. Böyle bir şey böyle buraya uygun takıyorsunuz. Yukarıya USB ile telefonu şarj edebilirsiniz. Eğer laptopunu şarj etmek istiyorsanız da onlar için de farklı adaptörler var. Bunun da bir parçası daha var. O da prize takılanlarından. Umarım bu video faydalı olmuştur. Video ile alakalı sorularınız varsa bana sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.